Evet.
Nasılsınız efendim Melisa Hanım?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
İyi, teşekkürler, bizdeyiz.
Keyfiniz yerinde.
Yerinde. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ben de öyle, teşekkürler.
Bayağıdır magazinden uzaksınız. Ekranlarda da biliyoruz çalıştığınızı ama biraz bu dönemde neler yaptığınızı özetler misiniz?
Neler yaptım? Aslında işte bizim geçen, yani bu yıl çekimlerimizi yaptık, bitirdik. Önümüzdeki yıl yayınlanacak bir dizi için çalıştık. Onun haricinde şimdi yeni işleri okuyorum. Öyle aslında. Yine buralardayım ama çok karşılaşmıyoruz, aynen.
Çalıştığınız yeni proje nedir yani, bahsedebilir misiniz ondan?
Ay, henüz başladım.
Henüz bahsedebilirsiniz.
<laughs> Ama inşallah.
Ben kalk ben.
Ha, tamam, öyle mi?
Evet. İnşallah rol arkadaşınız belli mi yani biraz?
Evet. Yok, daha projeler de kesin değil. Güzel ama çok iyi işler okuyorum. İnşallah bakalım.
Yaz nasıl geçti? Yazın neler yaptınız?
Valla yazın ne yaptım? Çok bir şey yapmadım.
Evet.
Şu anda hani biraz İstanbul'dayım. İstanbul'daydım. Biraz işte bir yerlere gittim geldim 2 günlüğüne. Öyle geçti.
Evet. Evet. Uzun süredir giden bir birlikteliğiniz var. Çok güzel. Bu ne zaman hep soruyorlardır, evlilikle taçlanacak mı?
Teşekkürler. Evet.
Öyle bir şey düşünceniz var mı?
Valla biz şu an gayet mutluyuz. O yüzden hani şu an için size böyle bir haber veremiyorum. <laughs> Hep soruyorsunuz, biz de hep aynı şeyi söylüyoruz. Gayet mutluyuz şu anda.
Yani evlilikle ilgili düşünceniz nedir genel olarak? Yani baktığınızda günümüzde böyle çok evlenenler, boşananlar var. Çok kız gibi.
Ben hiç oralara hiç girmeyeyim.
<laughs> Zaten
<laughs> Hiç girmeyeyim. Ama öyle ya, ne diyeyim başka?
o tarz bir insan değilsiniz. Evet.
<laughs>
Yine de biz sormuş olalım yani.
Efendim, ben de size sorayım, neler yapıyorsunuz?
Biz vallahi
Sohbet ilerletebilmek için.
biz çalışıyoruz efendim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok kolay gelsin.
İnşallah.
Güzel geçsin gününüz.
Sağ olun.
İyi bakın kendinize.
Teşekkür ederim.
Bay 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 bay. <laughs> Görüşürüz.
Bir detay alalım.